Vahşi hayvan saldırılarından kurtulmak için bilmeniz gereken on üç ipucu. Birçok vahşi hayvan insanlar için tehlikeli, hatta ölümcül olabilir. İstatistiklere bakacak olursanız bu tarz vakaların sayısının oldukça korkutucu olduğunu görebilirsiniz. Yılda sadece altı insanın hayatını kaybetmesine neden oldukları düşünülecek olursa köpek balıklarının kötü şöhreti aslında abartılmaktadır. Kurtlar yılda on can kaybından sorumludur. Aslanlarsa yılda yirmi iki kişinin hayatını yitirmesine sebep olur. Şimdi kendinizi hazırlayın. Her yıl beş yüzden fazla insanın hayatını kaybetmesinin nedeni ise sevimli ve harika dev yaratıklar olan fillerdir. Su aygırları bu korkunç yarışmada fillerle aynı sayıda kayba sebep olur. Yılda yaklaşık bin can kaybına sebep olan vaka sayısıyla timsahların köpek balıklarından çok daha tehlikeli olduğu anlaşılmaktadır. Fakat bu konudaki şampiyon yılda yüz bin ölümle yılanlardır. Kendinizi içinde bulabileceğiniz herhangi bir duruma hazırlayabilmeniz için böyle tatsız bir karşılaşma yaşadığınızda hayatınızı kurtaracak on üç yöntemi sizin için bir araya getirdik. Videomuzu izleyin, notlar alın ve sağlığınıza verdiğimiz değer için bizi beğenmeyi unutmayın. on üç. Köpek balıkları. Burada iyi haber şu. Dünyada var olan yüz elli köpek balığı türünden sadece yirmisi insanlara saldırır. Kısacası köpek balıklarının çoğu sizi yiyecek olarak algılamaz. Eh, lezzetli bir şey olmadıkça siz ne işlerine yararsınız ki? Şimdi de kötü habere geçelim. Bir köpek balığı sizinle ilgilenirse ondan kurtulmanız zor olacaktır. Köpek balıklarını üstünüze çekmemek için suya kan veya idrar karışmamasına dikkat edin. Köpek balıkları birkaç kilometre mesafeden kokuları algılayabilir. Yüz yüze gelirseniz bu yırtıcıya sırtınızı dönmeyin. Özellikle de panik halinde kaçışmaya çalışmayın. Eğer bunu yaparsanız sizi av gibi algılayacaktır. O yüzden yavaş hareket edin. Eğer yakalanırsanız hayvanın gözlerini ve solungaçlarını hedef alın. Çünkü en hassas yerleri bu bölgelerdir. on iki. Kanguru. Evet, şaşırtıcı bir şekilde kangurular insanlar için tehdit oluşturabilir. Ancak bu yalnızca hayvanın yaşadığı bölgeye girdiğiniz zaman ya da hayvan kendini tehlikede hissettiğinde olur. Böyle bir durumda kalmamak için şunları yapın. Öksürün. Öksürükleriniz kısa ve sessiz olsun. Kanguru bunu bir hastalık belirtisi olarak görecek ve büyük olasılıkla size saldırmayacaktır. Yavaşça geri çekilin. Bu şekilde daha ufak görüneceğiniz için daha az tehlikeli algılanırsınız. Dönüp kaçmaya çalışmayın. Çünkü bu sadece hayvanı kışkırtır. Kanguruların harika bir şekilde zıplayabildiğini unutmayın. Yani kısa bir süre içinde size kolayca yetişebilirler. on bir. Aslan.
Bir aslanla karşılaştıysanız göz teması kurun. Arkanızı dönmeyin ve gözlerinizi başka yöne çevirmeyin. Aksi halde saldırması için yırtıcıya fırsat tanımış olursunuz. Daha iri ve büyük görünmeye çalışın. Böyle bir izlenim yaratmak için kollarınızı ve ceketinizi yukarı kaldırın. Yeteri kadar büyük ve tehditkar görünürseniz hayvan sizinle uğraşmaktan kaçınacaktır. Aslanla yüksek ve kendinizden emin bir sesle konuşun. Ayrıca ses çıkarın ve ellerinizi kollarınızı hareket ettirin. Bu tip davranışlar muhtemel bir kurbanın yapacağı şeyler değildir. Yani böyle yaparak yırtıcıyı şaşırtırsınız. O da sizi uzak durmasının daha iyi olacağını düşündüğü rahatsız edici bir varlık olarak algılamaya başlar. on. Fil. Filler zeki ve oldukça arkadaş canlısı hayvanlardır. Ancak insanlara saldırdıkları da bilinmektedir. Bu özellikle de yavruları için tehlikeli olduğunuza karar veren anne filler için geçerlidir. Bir fille karşılaştıysanız hayvanın beden diline dikkat edin. Hortumunu kıvırmış ve kulaklarını geriye çekmişse sizi ezmeye çalışacak demektir. Hayvan size yaklaşırsa kaçmayın. Bir kaya veya ağaç gibi fille aranıza engel teşkil edecek bir şey bulmaya çalışın. dokuz. Gergedan. Görme yetenekleri zayıf olduğundan gergedanları korkutmak ve bir saldırıda bulunmaları için kışkırtmak kolaydır. Bu hayvanlardan kaçmanın gerçekten zor olmasının nedeni hızlarının yaklaşık olarak saatte altmış kilometreye ulaşabiliyor olmasıdır. Evet, onlardan kaçmak zordur ama imkansız değildir. Gergedandan kurtulmanın tek yolu bir ağacın arkasına saklanmaktır. Bu hayvan için önemli bir engeldir. Ayrıca gergedanlar çalıların veya boyu yüksek olan çimenlerin arasındayken de sizi takip edemez. sekiz. Su aygırı. Bu hayvanlar sevimli görünür. Ancak görüntüleri gayet yanıltıcıdır. Çünkü son derece tehlikeli olabilirler. Ağırlıklarına rağmen su aygırları yaklaşık olarak saatte otuz kilometre hızla koşabilir. Karakterleri de çok geçimli değildir. O yüzden onları kızdırmak çok kolaydır. Eğer hava sıcaksa çalılıkların içine girmemeye çalışın. Kuraklık sırasında su seviyesi düştüğünden su aygırları boyları yüksek olan otların arasına saklanır. Hayvanın sizi rahat bırakmasını sağlamak için bir ağaca, kayaya veya dik bir tepeye tırmanın ve gidene kadar da orada bekleyin. yedi. Boğa. Yaygın görüşe rağmen boğalar kırmızıya veya başka herhangi bir renge değil, harekete tepki verir. Bu nedenle eğer bir boğa size doğru koşuyorsa dik durun ve hareketsiz kalın. Şapkanızı, tişörtünüzü veya elinizdeki diğer kıyafetleri yem olarak kullanın. Hayvan yeterince yaklaştığı zaman elinizdeki şeyi mümkün olduğu kadar uzağa fırlatın. Bunu yaparak boğanın yönünü değiştirmesini ve o eşyayı takip etmesini sağlarsınız.
altı. Deniz anası. Deniz anası yanığı uzun süreli ve rahatsız edici bir sızlamaya neden olur. Bazı insanlar zarar görmüş derinin üstüne idrar yapmanın sızıyı hafifletebileceğine inanır. Ancak bu sadece bir şehir efsanesidir. Deride yanma hissi başladıktan hemen sonra bölgeyi tuzlu suyla yıkayın. Saf su durumu daha da kötüleştirecektir. Bunun sonrasında bir cımbız veya bir çubuk kullanarak deniz anasından geriye kalan parçaları temizleyin. Antihistaminik bir merheminiz varsa bunu yanık yere uygulayın. beş. Timsah. Bu hayvanların çenesi gezegenimizdeki en güçlü çenelerdir. Bu sebeple bu hayvanın çenelerinden kurtulmak hiç de kolay olmayacaktır. Eğer sizi yakalayacak olursa hayvanın gözlerine vurun. Çünkü bu hayvanların en hassas bölgeleri gözleri ve boğazlarıdır. O yüzden hayvanın sizi bırakmasını sağlamak için bu bölgeleri hedef almalısınız. Yırtıcı hayvanın size doğru süründüğünü fark ettiyseniz mümkün olduğunca çok ses çıkarın ve zikzaklar çizerek koşun. Çünkü artık kesinlikle kaçmanız gerekmektedir. Ayrıca en iyi silahınız da bağırmak olacaktır. Yüzerken bir timsah gördüyseniz etrafa su sıçratmamaya çalışın ve bağırmayın. Aksi halde böyle yaparak istemeseniz de hayvanın ilgisini çekersiniz. O yüzden olabildiğince sessiz kalmaya çalışın ve yüzerek oradan uzaklaşın. dört. Yılan. Çoğu yılan ne tehlikeli ne de zehirlidir. Yılan ısırıklarının yüzde sekseni insanlar onları yakalamaya çalışırken gerçekleşir. Bir yılanın sizi takip ettiğini fark ederseniz ayaklarınızı yere vurun. Oluşan titreşimler yılanın kafasını karıştıracak ve sizi rahat bırakmasını sağlayacaktır. Eğer ısırıldıysanız filmlerde gördüğünüz gibi yaradaki zehri emmeye çalışmayın. Isırılan yeri akan suyla yıkayın, turnike uygulayın ve hemen acil servisi arayın. üç. Ayı. Ayılar insanlara nadiren saldırır. Ancak yanlış zamanda yanlış yere giderseniz böyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Böyle anlarda birkaç davranış kuralını bilmek gerekir. Sakın koşmayın. Eğer koşarsanız sizi av gibi algılarlar. Bir vahşi hayvan en azından içgüdüsel olarak sizi takip edecektir. Ancak bir ayıyı koşarak geride bırakabileceğinizi düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Ayılar yaklaşık olarak saatte elli kilometre hızla koşabilir. O yüzden yapabileceğiniz en iyi şey kendinizi yere bırakıp top gibi içe kıvrılmak, boynunuzu korumak için ellerinizi kullanmak ve ölü gibi davranmaktır. Bu şekilde artık bir tehdit olarak algılanmazsınız. Ayı sizi biraz sağa sola savurabilir. Ancak sakın panik yapmayın. Yanınızdan ayrılsa bile bir süre daha ölü gibi davranın. Çünkü bu akıllı hayvanlar genellikle bir süre daha etrafta takılarak avlarını izler. iki. Goril.
Gorillere ormanların kralı denmesinin önemli sebepleri var. Bu hayvanlar ailelerini ve topraklarını koruyan liderlerdir. Eğer itaatkar davranırsanız size saldırmazlar. Hayvana göre daha iri ve uzun boylu görünmemek için yere oturun. Fısıldayarak konuşun ve doğrudan göz temasından kaçının. Bir saldırı veya yakınlaşma durumu olursa top gibi içe kıvrılın. Goriller gururlu hayvanlardır. Yani bir kural olarak zayıf ve savunmasız gördüklerine saldırmazlar. bir. Arılar. Arılar kovanlarını korur. O yüzden sadece yakınlarında yürüyor olsanız bile sizi ısırabilirler. Koyu renkler arıların dikkatini çeker. Yani üstünüzde siyah bir tişört varsa bu böcekler tarafından sokulma ihtimaliniz çok daha yüksektir. Bir kovan dolusu veya sadece birkaç tane arı sizi takip ediyorsa karanlık bir yere saklanın. Yeteri kadar ışık olmaması bu böceklerin yolunu şaşırtacaktır. Günün birinde bir gergedandan koşarak ya da bir timsahtan yüzerek kaçmak veya aç bir aslanla karşılaşmak zorunda kalmayacağınızı umuyoruz. Ancak artık kendinizi vahşi doğada koruyabilirsiniz. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın ve onların da gerektiğinde güvende olmalarını sağlayın. Ayrıca beğenileriniz bizim için çok önemli. Çünkü ne kadar çok beğeni alırsak bu videoyu o kadar çok kişi görebilir ve belki de bu bilgiler birisinin hayatını kurtarabilir.